Kripto Rehber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir takipçimizin isteği üzerine Qubism Token'ını inceleyeceğiz. Bu token'ın kısaltması Cube olarak karşımızda. Ee, belki eğer devamlılığı istenirse iki üç bölümlük bir video olabilir. Çünkü bir marketplace'leri de var arkadaşlar. Orayı da incelemek biraz uzun sürecektir. Hepsini tek videoda ekleyerek hem sizleri sıkmak hem de kendim için onları editleme noktasında olmak istemedim. Aynı zamanda sizler de farklı tokenları incelememi, platformları incelememi istiyorsanız eğer e, bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Başlayalım hazırsanız. Qubism token'ı Binance Smart Chain ağında üretilmiş, toplam beş yüz milyon adetlik arzı olan ve şu anda üç yüz elli milyon adeti sirkülasyonda olan bir token. Bu token'ın şu anda piyasa değeri bir buçuk milyon dolar, bir nokta dört yüz yetmiş sekiz. E, tamamen seyreltilmiş piyasa değerinden kastı üç yüz elli milyon değil de beş yüz milyonun tamamı piyasada olsaydı nasıl olacaktı onunla alakalı. İsterseniz bu ikisi arasındaki makasa bakarsınız, isterseniz bu ikisi arasındaki makasa, ikisi aynıdır. Ama böyle yeni çıkmış platformlarda eğer size ufak bir güven sorununuz varsa bu ikisi arasındaki makas çok fazla açıksa arkadaşlar birazcık uzak durabilirsiniz. E, buradaki makas çok fazlaysa bir anda, yani zaten platform güvensizse bir anda böyle elindeki malların hepsini piyasaya sürüp, e, token değerini onda birine falan düşürebilirler anlık olarak. Şimdi bunu söyledikten sonra arkadaşlar alt tarafa doğru inelim. Günlük grafiğini inceleyelim. Qubism token'ın günlük grafiği sıfır nokta kırk üçte çıkmış. Şu anda sıfır nokta kırk ikide, tabii ki iki tane daha sıfır var. Söylerken hızlı bir şekilde söylüyoruz. üç aylık dediğimde ilk çıktığı anı görüntüleyebiliriz. Şu an ilk çıktığı anla hemen hemen aynı fiyatta. Daha doğrusu CoinMarketCap'e eklenmiş fiyatıyla ilgili konuşuyorum ben burada. CoinMarketCap'e eklendikten sonra ufak tefek böyle pump hareketleri başlamış. Hatta bir dört beş gün içerisinde o pump yeşermiş. sıfır nokta sıfır on altı dolara kadar yükselmiş. Belki biraz daha yüksek de olabilir. Şuradan görebiliriz sanırım. Daha fazla diyelim. E, all time high kısmına baktığımız zaman, e, tüm zamanların en yükseği, yani sıfır nokta sıfır on altı olarak söyleyebiliriz orayı. O yükselişten sonra arkadaşlar yavaş yavaş inmeye başlamış. Aralığın başında, e, şu anki fiyatına geriledikten sonra tekrar ufak bir kıpırdama, orada iki x'i tekrar aldıktan sonra bir daha bir düşüş göstermiş. Şimdi arkadaşlar platformun tabii ki bu düşüş esnasında neyden dolayı düştüğünü vesaire bilmiyorum. Platformun içerisinde takılmadım. Sizler bunu sorabilirsiniz. Nereden sorabilirsiniz? Topluluk kısmından ya da sohbet kısmından platforma, e, platformun yetkililerine direkt ulaşarak, e, aklınızdaki soru işaretleri daha da giderebilirsiniz. Niye bunu diyorum? Belki de bu platform işte N F T market yerini çıkarmış ya. Onu çıkarmada gecikti. İlk başlarda o hype'la arttı. Gecikince düştü. Tekrar çıkarınca arttı. İstenilen olmadı, azaldı vesaire, bunlar olabilir.
Veya üç boyutlu sanat galerisini yazıyorlardı. Orada bir problem yaşanmış olabilir ki bu tarz platformlarda birazcık aslında şey alıyorsunuz. Yani e, beklenti satın alıyorsunuz. Bu platform olası beklentilerini üst düzey bir şekilde karşılar. Bir de reklamını iyi bir şekilde yaparsa oradaki gold üyelik için istenen o yüz bin şu anki fiyatıyla, gerçi oraya gelmedim, dört yüz yirmi dolara tekabül edecek ki gayet e, ideal fiyatta, onu da söyleyebiliriz. Birazdan sizlere onu aktaracağım. Şimdi arkadaşlar e, videoyu çok da uzatmadan son kısma gelelim. CoinMarketCap kısmında. E, nereden satın alabilirsiniz? BitEx borsasından ya da PancakeSwap üzerinden Cube tokenlerini satın alabilirsiniz. E, yukarıya doğru geliyorum ve gezginler top gezginler kısmına baktıktan sonra da şuraya geçeceğiz tekrardan. Gezginleri tıkladım. Arkadaşlar gezginler kısmında dört bin altı yüz altmış sekiz tane benzersiz olduğunun olduğunu görebiliriz. beş yüz milyon adetlik Cube tokenini söylemiştik size zaten. Holders kısmına baktığımızda e, ben hani bu kısma yatırım yapmış olsaydım şur-, şurayı birazcık merak edebilirdim. E, nerede kilitli, daha doğrusu ne kadarlık süreyle kilitli, onu şu anda görüntüleyemedim. E, ben de o platformu çok fazla bilmediğim için, hakim olamadığım için görüntüleyemedim. görüntüleyemedim. Yani yoksa böyle çok aşırı gizlemişler vesaire gibi bir durum söz konusu değil, olamaz. Transferler toplam altmış beş bin tane transfer yapılmış. Transferleri de buradan bakabilirsiniz. Gözünüz kulağınız eğer çok aşırı yatırımınız varsa burada olmalı. Gün içerisinde belli zamanlarda burayı refreshleyip şöyle bir iki saatlik üç saatlik aralıklarla bunu yaparsanız eğer, e, en azından böyle çok yüksek bir çıkış olduysa ya da çok yüksek bir satın alım olduysa satın alan hesabı inceleyerek hem bu hesap işte ekip tarafından ufak ufak alımlar yapılıyor mu yapılmıyor mu bunu görmüş olursunuz. Hem de arkadaşlar bu, e, girdinin yani şey, e, bunu alan hesap daha önce de başka yerlere yatırım yapmış mı, yani bilinçli kişiler mi, çevresinden birilerini getirebilir mi vesaire gibi de inceleyebilirsiniz. Tabii ki bunlar tamamen sizlere, e, eğer yatırım, yani yatırımınız kadar burayı incelemeniz gerekiyor. Yatırımınız ve ona sahip çıktığınız kadar incelemeniz gerekiyor diyerek bu kısmı da geçelim. Tekrardan CoinMarketCap'e geldim ve sitesine geçiş yapacağım. Şimdi Binance Smart Chain ağında bunu PancakeSwap üzerinden alırsanız eğer bu site üzerinde direkt stake'e başlayabiliyorsunuz. Sitesi arkadaşlar cubism nokta org. cubism nokta org'a girdiğimiz zaman bizi şuradaki üç çizgi karşılayacak ve fazlasıyla yönetecek. Burada bir de giriş yaptıktan sonra Marketplace'e ve stake işlemlerine bakabilirsiniz ama bu kısımları sonra anlatacağım. üç çizgiye tıkladım ve burada arkadaşlar Cubism nedir diye bir daha bana bir şeyler söylemiş. Ee, sizlere az önce yani videonun girişinde bahsetmiş olduğum membership'e gele-, gelelim. Burada bir üyelik sistemi var ve bu üyelik sistemi arkadaşlar şöyle işliyor. beş bin tane Cube tokenini stake ederseniz bronz üyeliğiniz oluyor ve normal boyutlarda bir üç boyutlu galeriniz olacak. Silver için on beş bin tane Cube tokeni, Yaklaşık olarak işte altmış dolara falan tekabül ediyor. Bu da yirmi yirmi iki dolara tekabül ediyor. Burada altmış altmış beş dolara Cube tokeni şu an itibariyle söylüyorum tabii ki alırsanız büyük boyutlarda bir üç boyutlu galeriye sahip olabiliyorsunuz. Bir de yüz bin tane Cube tokeni var ki yaklaşık dört yüz yirmi dolara tekabül ediyor şu anda. dört yüz bin tane Cube tokenini in, e, alırsanız ve stake ederseniz hem maksimum boyutta bir üç boyutlu galeriniz olur hem de arkadaşlar e, stake haricinde de ekstra ödülleri e, alabilirsiniz. Nedir bu ekstra ödüller? Burada bahsetmiş. Tabii ki ileride belki belli başlı e, hediyeler de olacaktır. Yani muhtemelen öyle düşünüyorum. Bu tarz üyeliklerde bu olur bunlar. Tabii ki bu bahsettiğimiz şey platformun sağlıklı bir şekilde hayatına devam etmesi neticesinde olacak. Ee, burada arkadaşlar e, şeylerde böyle fee'lerden alınan ücretlerden yüzde biri de tekrardan gold üyeleri dağıtılacakmış. Yani hem stake'ten alacaksınız hem de o fee'lerden bir geri dönüt alacaksınız. Stake kısmını da çok ufak göstereyim. Şöyle Cube Staking, Staking'e tıkladığımız zaman burada cüzdanınızı bağlayacaksınız. Cüzdan bağlamayı yapalım. Bağlantımızı gerçekleştirdik. Bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra da işte elinizdeki stake, e, Cube tokenlarını burada stake edeceksiniz. Stake bozmak isterseniz de burada unstake edebilirsiniz. Yıllık geri dönüşü yüzde yedi nokta üçmüş. Öyle çok ahım şahım bir geri dönüş söz konusu değil. Ama e, bu ahım şahım geri dönüşler genelde DeFi platformlarında oluyor. E, bunlar belli bir arzı zaten belirtmişler. O arıza da yavaş yavaş ulaşıyorlar. yüzde yetmişi e, sirkülasyonda. O yüzden de hani e, çok ekstrem bir zaten yüzde beklemekte birazcık şey olurdu, absürt olurdu. Şu anda toplam stake'de olan Cube tokenlerini de görebiliyoruz. yüz on dokuz milyon adetlik Cube tokeni e, stake'de arkadaşlar. Yani e, üç yüz elli milyonluk sirkülasyon vardı. Bunun yüzde otuz üçü otuz beşi şeydeymiş, stake üzerinde bekleniyormuş. Toplam arza göre de yüzde yirmi dört diye burada belirtmiş. Ben sadece şu an sirkülasyondaki arza göre sizlere bu oranı söyledim. Ha, bu arada stake ettikten sonra istediğiniz zaman claim edebiliyorsunuz. Claim ederken de buraya tıklayarak claimlerinizi, yani e, stake ettiğiniz stake karşılığında kazandığınız Cube tokenlerini de buradan e, geri kazanabilirsiniz. Geri alabilirsiniz. Kazandıklarınızı alabilirsiniz. Son olarak her platformda yaptığım gibi bir platformda işlem yapıyorsanız şurada tekrardan o bağlantıyı kaldırmanızı tavsiye ederim. Şu an video çekmeden önce yapmış olduğum işlemlerde de tekrar bağlantılarım vardı. Belli başlı yerler haricini kapatmıyorum. Onlar da zaten giderse e, diğerleri de <laughs> çok büyük bir darbe alır diye duruyor orada. Şimdi sevgili arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. E, Qubism Token ile ilgili ilk giriş bilgilerimiz bu şekilde. Ee, sizler de bunu daha da inceleyebilir ve en az-, en azından aklınıza takılan yerleri sorabilirsiniz. Hem aşağıda bana hem de, e, platformun direkt sohbet kısmında Telegram ya da Discord nerede artık şeyleri varsa, aktiviteleri varsa E, orada sorabilirsiniz. Ek olarak audit rap-, raporuna da bakabilirsiniz. Burayı ben çok ufak incelemiştim. Herhangi bir, daha doğrusu şuradaki incelenen yirmi bir durum için, e, ne bir kritik ne de ufak tefek hata bulunmamış. E, sertifika onayı henüz yok. O da olursa belki biraz daha güven arz edebilir kişiler. Yani aklımızdaki ufak tefek sorunlar da gidebilir. Varsa eğer, yani şu an herhangi bir sorun oldu diye bunu söylemiyorum arkadaşlar. Sizlerin de aynı zamanda başka önerileriniz varsa, e, video önerileri, yani bu token incelemesi olabilir, N F T marketplace'leri inceleme, mar-, marketplace incelemeleri olabilir. Hatta bazen böyle işlem incelemesini bile, e, söyleyebilirsiniz. Eğer platform, e, güzel ağlarda hizmet veriyorsa, yani Matica gibi böyle ufak, e, işlem ücreti alan yerlerde hizmet veriyorsa ben de size onu gönül rahatlığıyla gösterebilirim. İlerleyen zamanlarda Ethereum ağında da işlem yaparken, e, herhangi bir yeri gösterirken hiçbir sıkıntı olmadan belki oralarda da işlem yapabiliriz ama şu an için en güvenli limanlar B S C ağında bile gene incelememiz gereken ve işlem yapmamız gereken yerler varsa sizler için bunları yapabilirim. Videoyu beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de bizlere destekte bulunmak için kanala abone olabilirsiniz. Tekrardan belirttiğim üzere yorumlarda görüşelim arkadaşlar. Varsa aklınıza takılan, incelememi istediğiniz yerler lütfen bildirin. Görüşmek üzere. Bay bay. Esen kalın.